Bir ilke imza atarak Milliyetçi Hareket Partisi Bolu İl Teşkilatı ve Ülkü Ocakları Bolu Şubesi tarafından hazırlanan ve üç gün boyunca devam edecek olan Ülkü Fest'in ilk günü yoğun bir katılımla İzzet Baysal Caddesi'nde yapıldı.
Vay seni Cerrahpaşa, içmem suyundan içmem.
Etkinliğe Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Mehmet Aydın, milletvekili adayları Şükrü Gülez, Kader Garipoğlu, Mihriban Budak Yerlikaya ve Ülkü Ocakları Bolu Şube Başkanı Adem Evcil'in yanı sıra çok sayıda vatandaş katıldı. Program maskotlar ve palyaçolar tarafından caddeden geçen çocuklara şeker, balon ve bayrak dağıtımıyla başladı. Çocuklar tarafından yoğun ilgi gören maskot ve palyaçolar saatlerce çocukları eğlendirdi. Bu sırada sahne alan Grup Karadeniz, Karadeniz şarkılarıyla vatandaşları hareketlendirdi.
Evet sevgili misafirler.
Grup Karadeniz ekibinin performansından sonra sahne alan Ramazan Çelik'e vatandaşların ilgisi oldukça fazlayken İzzet Baysal Caddesi de adeta kilitlendi. Etkinliğin ilk gününe katılan vatandaşlara teşekkür eden Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili adayı Şükrü Gülez, Milliyetçi Hareket Partisi'nin üç hilalli bayrağını Bolu'nun Gerede'nin burçlarına hep beraber takacaklarını söyledi.
Köroğlu diyarının yiğit evlatları, bugün Milliyetçi Hareket Partisi ve ülkü ocaklarımızın düzenlemiş olduğu etkinliklerin birinci gününe hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Allah hepinizden razı olsun. Bizlere destek verdiniz, moral verdiniz, motive ettiniz. Ayrıca bugün burada bu etkinliğimizi şereflendiren Sayın Ramazan Çelik kardeşime hepinizin huzurunda çok teşekkür ediyorum. Şeref verdiler. Entel Dantel takımından bir sürü sanatçının P K K'nın uzantısı olan H D P, H D P'nin toplantılarında şarkı söylediği, etkinliklerine katıldığı bir süreçte Köroğlu'nun yiğit evladının bizim etkinliğimize gelmesi bize onur verdi, gurur verdi. Allah kendinden razı olsun. Hep, hepinizin huzurunda kendisine çok teşekkür ediyorum.